Dallarımdan yeni açmış güllerim vardı, vay vay. Kopardılar birer birer, kuruttular vay vay vay. Benim de bir zamanlar bir yarim vardı. Çok gördüler sevgimizi, ayırdılar vay, ayırdılar vay. Sevdasıyla başımdan aldın vay vay. Bu dünyada sevdiğimi elimden çaldın vay vay. O güzel gözlerin yar yar mazide kaldı. Şimdi bu dağlara yar yar bakarım gayrı. Kardeş, dağlar oy ay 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 ay.